Küresel ekonomide iki bin yirmi birde Covid on dokuz pandemisi gölgesinde geçti. Ekonomik toparlanma aşılama sürecindeki iyileşmeye paralel güçlenirken yeni varyantlar endişe yaratmaya devam etti. Ancak ekonomilerde iki bin yirmideki gibi topyekün bir kapanma süreci yaşanmadı. Pandemi şartlarına hızla adapte olan sanayi şirketlerinin güçlü performansı ve karantina tedbirlerinin kalkmasıyla imalat ve hizmet P M I endeksleri iki bin yirmi birde büyüme bölgesinde seyretti. Arz darboğazları ve yükselen enflasyon iki bin yirmi bire damgasını vuran fenomen oldu. Pandemi şokunun geride kalmasıyla açılan ekonomilerde talep normalleşirken tedarik zincirindeki sıkıntılar nedeniyle arzın talebi karşılamakta zorlanması fiyat artışlarını da beraberinde getirdi. Pandeminin ekonomik etkilerini hafifletmek için devreye alınan aşırı genişlemeci para politikası ve mali politika adımları da enflasyonist baskılara katkıda bulundu. Arz-talep dengesizliğinin yarattığı krizler yanında likidite bolluğu da enflasyonu ve enflasyon beklentilerini yükseltti. Gelişmekte olan ülkelerin kırılganlığı olagelen enflasyon, iki bin yirmi birde gelişmiş ekonomilerde de tarihi seviyelere yükseldi. Güçlü talebe eşlik eden yüksek enerji fiyatları, gelişmiş ekonomilerde enflasyonun temel etkenleri oldu. Asya ekonomilerinde ise enflasyon baskısı diğer bölgelere göre daha az hissedildi. iki bin yirmi birde para politikasında küresel tercih, enflasyonu yönetmek yönüne çevrildi. Bu tercihin tek istisnası büyümeyi önceleyen Türkiye oldu. Enflasyonu dizginlemek isteyen gelişmekte olan ülke merkez bankaları, sıkılaşma adımlarını hızlandırdı. Büyük merkez bankaları ise yüksek enflasyon riskinin altını daha kalın çizmeye başladı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, yüksek enflasyon ortamında faiz indiren tek banka olarak kayda geçti. Piyasalarla büyük merkez bankaları yıl boyunca enflasyonun geçici mi kalıcı mı olduğu konusunda ayrışma yaşadı. Yılın son ayında Amerikan Merkez Bankası Fed politika yönlendirmesinde enflasyona ilişkin geçici ifadesini kaldırdı ve kalıcı yüksek enflasyon tehdidinin arttığını vurguladı. Küresel ekonomi iki bin yirmi bir emtia kriziyle de anılacak. Endüstriyel metallerle başlayan emtia krizi, gıda ve son olarak enerjiyle devam etti. Emtia fiyatlarında en keskin yükselişler enerjide görüldü. Avrupa ve Çin'de yaşanan enerji krizi dünyanın kalanını tehdit ederken, doğalgaz fiyatındaki artış dikkat çekici seviyelere ulaştı. Petrol fiyatları da yıl boyunca oynak seyretti. Yükselen petrol fiyatları nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri ile petrol üreticisi ülkeler grubu arasında arzı artırma konusunda gerilim yaşandı. Enerjide dışa bağımlılığı olan Türkiye'de ise döviz kurundaki artış nedeniyle enerji maliyetlerinde büyük yükseliş yaşandı. Sanayide doğalgaz tarifesine birikimli zamlar yüzde yüz seksene ulaştı.
Çin'de üretici enflasyonu çeyrek asrın zirvesine çıkarken stratejik rezervlerinden satış yaparak emtia fiyatlarına müdahalede bulunan Çin, emtiada spekülasyon amaçlı kredilere yasak getirdi. Çin hükümeti geniş çaplı elektrik kesintilerine yol açan enerji kriziyle mücadele için kömür fiyatlarına müdahale dahil bir dizi önlem aldı. iki bin yirmideki rekor tarımsal ihracatıyla Sovyetlerden bu yana ilk kez net ihracatçı olan Rusya, un ve ekmek fiyatlarında görülebilecek fiyat artışları endişesiyle buğday ihracatına kota getirdi. iki bin yirmi birde ayrıca Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Konferansı'nda ülkeler iki bin yirmi iki sonuna kadar iki bin otuz emisyon azaltma hedeflerini güçlendirmeyi kabul etti. Öte yandan Almanya'da on altı yıllık Merkel dönemi sona erdi. Avrupa'nın en büyük ekonomisinin direksiyonuna Olaf Scholz geçti. iki bin yirmi bir başında Trump'tan görevi devralan Amerikan Başkanı Biden, hızlı aşılama ve trilyonlarca dolarlık istihdam ve altyapı teşvik paketleriyle dünyanın en büyük ekonomisine yön vermeye çalıştı. iki bin yirmi birde pandemiden toparlanmada bölgesel ayrışmalar devam etti. I M F, gelişmiş ve gelişen ekonomiler arasında oluşan büyüme açığının sosyal huzursuzluğa neden olabileceği uyarısı yaptı. iki bin yirmi ikiye doğru küresel toparlanmanın ivme kaybettiğine yönelik endişeler yükselirken, yeni varyantlar, tedarik sıkıntıları, gıdayla enerjide artan maliyetler risk faktörleri olarak dikkat çekiyor.